Her şeyi yersiniz.
Davet ediyorum hepinizi.
Her türlü işi yaparsınız.
Rica ediyorum.
Ondan sonra dönersiniz, insanları suçlarsınız. Aynen Menderes'i böyle astınız siz. Siz astınız.
Kusura bakmayın. Engin Bey'i başlatıyorum şimdi.
Menderes'i aynen böyle siz astınız.
Engin Bey'i susturun lütfen.
Aynı iftiralarla astınız.
Susturun, böyle şey olur mu ya?
Siz Erbakan'a aynısını yaptınız. Siz Sözlükçülere aynısını yaptınız.
Engin Bey, rica ediyorum.
Siz Der Spiegel'le aynı ortaklığı yaptınız. Siz CIA ile aynı ortaklığı yaptınız. Hiç durmadınız. Bugüne kadar hiç durmadınız. Kara parayı, uyuşturucu parasını ispat etmezseniz şerefsizsiniz. 1000 kere şerefsizsiniz. 10.000 kere şerefsizsiniz. Yok öyle bir şey.
Değerli arkadaşlar.
Yok öyle bir şey. Bu memleket sizin FETÖ'cülüğünüzle, PKK'cılığınızla, terör örgütünüzle beraber yarına gidecek memleket değil. Hadi oradan. Bu devlete size iftira ettirmeyiz biz.
Engin Bey lütfen.
Bu devlete size iftira ettirmeyiz.
Lütfen sükuneti sağlayalım.
Bu devlete iftira ispat etmezseniz diyorum.
Sükuneti sağlayalım. Bir oturalım arkadaşlar.
Oturacaksınız. PKK'ya utanmıyor musun? Demin alıyorsun notu, zabıt notunu getiriyorsun, Zarafaylan'a götürüyorsun. Diyorsun ki bu konuda sen,
Değerli arkadaşlar, sükuneti sağlayalım.
git itiraz et. Yazıklar olsun.
Herkes otursun lütfen.
Aranızda her türlü ilişki var.
Herkes otursun.
Kirli ilişki.
Engin Bey oturur musunuz? Rica ediyorum. Engin Bey, siz bir grup başkan vekilisiniz. Sorumlu davranmaya davet ediyorum sizi. Lütfen. İspat etmezseniz diyor. İspat etmezseniz diyor. Evet. İspat etmezseniz diyor.
İspat etmezseniz. Başından beri aynısını söylüyorum. Hadi ispat edin. Bütün devleti, polisi, jandarmayı, askeri,